Evet, yılbaşı yaklaşıyor. Dışarıdaki insanlara sorduk. Bakalım yılbaşını nasıl geçirecekler? Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Yılbaşında ne yapacaksınız?
Yılbaşında vallahi abi biz hiç kutlamamışık ki. Yılbaşı zaten özel değil, normal bir gündür.
Peki bir bayanla falan plan?
Vallahi abi bayan. En son bir bayan arkadaşım hiç olmadı. Mahmut abi gelir. Selavi. Selavi gelemez. Aramızda kalsın, biraz kılıbıktır. Merhaba. Merhaba.
Ha, efendim?
Ee, yılbaşında ne yapacaksınız?
Ya ne bileyim moruk yani parti falan yaparız, ne bileyim Sude'si falan da gelir. Hmm, Berkcan falan gelir, ne bileyim hmm, Berin de olur herhalde. Oo, Sude'si fena kanka, ilik.
Yani yılbaşını Sude Hanım'la mı geçireceksiniz?
Ne hanımı moruk ya, hatun kaşar kaşar. Motor diyorum ya. Merhaba, yılbaşında ne yapacaksınız?
Yılbaşında vallahi çocuklar evde bir şey hazır.
Yani sıradan bir gün öyle değil mi? Yani
Yılbaşı zaten gavurun icadı. Sen de hacı oldu cevap veriyorsun burada.
Ya kardeş sen hele bir gel bir. Ya gel hele bir gel ya. Ya Hristiyanlar da insandır değil mi?
Ya Abuzer abi haklısın da bana doğru gelmiyor.
Ama sen... Ya şimdi sen gençsin, olur böyle şeyler, fazla kafanı...
Doğru söylüyorsun Abuzer abi.
Bir şey olmaz.
Herkese mutlu yılbaşıları inşallah.
Yeni yılda kutlusu ola.